Yeşilçam'ın en romantik çiftiydi. Kartal Tibet'in ölümüyle yıkılan Hülya Koçyiğit'ten yürek burkan paylaşım. Yeşilçam'ın usta ismi oyuncu, senarist ve yönetmen Kartal Tibet, seksen üç yaşında hayata veda etti. Kartal Tibet'in vefatı birçok filmde başrol paylaştığı Hülya Koçyiğit'i de yasa boğdu. Koçyiğit sosyal medya hesabından Tibet için duygusal bir paylaşım yaptı. Yeşilçam'ın usta ismi oyuncu, senarist ve yönetmen Kartal Tibet, seksen üç yaşında hayata veda etti. iki yüze yakın filmle Türk sinemasına önemli katkılar sunan sanatçı Karaoğlan ve Tarkan başta olmak üzere birçok unutulmaz karakteri canlandırmıştı. Usta ismin ölüm haberinden sonra birçok filmde başrolü paylaştığı Hülya Koçyiğit'i de derinden sarstı. Yeşilçam'ın en romantik çiftlerinden olan, her filmde aşklarıyla gönlümüzde yer edinen Kartal Tibet ve Hülya Koçyiğit normal hayatta da çok iyi arkadaştı. Hülya Koçyiğit usta ismin ölüm haberini alır almaz, bir film karesini paylaşarak rol arkadaşına, dostuna acıklı bir mesajla veda etti. İşte yürek burkan o paylaşım. Türk sinemasının usta ismi Kartal Tibet'i, arkadaşımı kaybetmenin derin üzüntüsü içindeyim. Onunla birçok filmde rol arkadaşı olmanın dışında ailecek birçok güzel anıyı da paylaştık. Türk sinemasından hem oyuncu hem yönetmen olarak senin gibi usta bir isim, hayatımızdan senin gibi bir arkadaş, kardeş, dost geçtiği için sonsuz şükürler olsun. Ruhun şad olsun benim canım arkadaşım. Hepimizin başı sağ olsun. Tüm sevenlerine sabır dilerim. Kartal Tibet yirmi yedi Mart bin dokuz yüz otuz sekizde Ankara'da dünyaya gelen Kartal Tibet Ankara Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun oldu. Uzun yıllar Ankara'da tiyatro oyunculuğu yaptı. Suat Yalaz'ın bin dokuz yüz altmış yılında yarattığı çizgi roman karakteri Karaoğlan'ın sinemaya uyarlanan Karaoğlan, Altay'dan Gelen Yiğit adlı filminde başrolü üstlendi. Dönemin jönlerinden Cüneyt Arkın'ın çizgi roman karakterleri Malkoçoğlu ve Kara Murat olarak seyircinin karşısına çıkması, bu tür macera filmlerinin popülerliğini arttırdı.